Temmuz Bisiklet Bülteni'nden herkese merhaba. Bisikletle ilgili gelişmelerin derlendiği bültenimizle yine beraberiz. Bu ay yine çeşitli haber ve duyuruları bir araya getirmeye, bisiklet gündemini yakalamaya çalıştık. Bu doğrultuda Temmuz ayı bülteninin hazırlanmasında emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Siz de her ay düzenli yayınlanan bültenimize katkı vermek isterseniz bize web sayfamızdan veya sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Bültenimiz başlıyor.
Herkese merhaba. Bu bültende sizlere bisikletçiliğin yaygınlaşması adına yapılan önemli çalışmaların birinden bahsedeceğiz. Eğitmen ve yazar Hasan Cüneyt Bozkurt, Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde bisikletli projeler üretiyor. Gelin şimdi hep beraber Hasan Bey'e ve projelerine kulak verelim.
Ben öncelikle en son çalışmamdan bahsetmek istiyorum. Müfettiş eğitimleri, eğitim fakülteleri ve lisansüstü eğitimler için hazırlanmış bir ders kitabı yazdık. Yılmaz Tombul Hoca ile birlikte hazırladığımız bir kitaptı bu. Kitap Ege Üniversitesi Eğitim Yönetimi, Teftişi Planlaması ve Ekonomisi bölümünde yazdığım yüksek lisans tezimden yola çıkarak hazırlandı. Kitabın en önemli özelliği şu, bir ders kitabı olmasının yanında eğitim felsefeleri ve ders denetim modelleriyle ilgili iki ölçme aracı içeriyor. Bu ölçme araçları bahsettiğim disiplinler özelinde, yani eğitim felsefeleri ve ders denetim modelleri özelinde sadece görev yaptığım Söke'de değil, Aydın'da üretilmiş ilk ölçme araçları. Yani literatüre önemli bir katkımız oldu. İkinci olarak bisiklet projelerimden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki Aydın'dan e, Anıtkabir'e uzanan bir yolculuktu. on yedi günde tamamladım. Fiili olarak on dört gün bisiklet kullandım. Proje kapsamında her akşam bir okulun bahçesinde çadır kurup konaklıyordum. Böyle bir konsept belirledik. Amacım sade ve ekolojik bir yaşama e, dikkat çekmekti. Yani öğrencileri bilinçsiz tüketimden nasıl uzaklaştırabiliriz, bisiklet kullanımını nasıl teşvik edebiliriz? Bu soruların cevaplarını bulmaya çalıştım. Telafi eğitimlerine denk geldiğim için güzergahtaki on dört okulda öğrencilerle birlikte buna kafa yorduk. İkinci bisiklet projemi Hatay'da gerçekleştirdim. Biliyorsunuz Hatay'ın Samandağ ve Arsuz ilçeleri arasında dünyanın en uzun kesintisiz bisiklet yolu var. yirmi altı kilometreden oluşuyor. Biz oğlumla beraber e, römorklu bisikletlerimizle bu yolu tamamladık ve Söke İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün e, bize temin etmiş olduğu hiç kullanılmamış yardım malzemelerini oradaki Ulubatlı Hasan Ortaokulu'na ulaştırdık. Çok zorlu bir yolculuktu açıkçası. Bir yandan sıcak, bir yandan nem, bir yandan arkamızda iki yüz kilogramlık bir ağırlık.
Ben burada oğlumu özellikle tebrik etmek istiyorum. Yani on yaşında bir çocuğun o yolu tamamlaması gerçekten kolay bir şey değil. Yol birçok yerinde dağlardan kopan kayalar nedeniyle kesintiye uğramıştı. Biz her seferinde bisikletten inip arkamızdaki o yükü kayaların üzerinden, yani yol varsa etrafından, bulabilirsek etrafından, bulamazsak üzerinden e, geçirmek zorunda kalıyorduk. E, depremden etkilenen öğrencilerimize bir nebze olsun faydamız olduysa ne mutlu bize. Buradan onlara çok selamlarımı iletiyorum. Benim çok emek verdiğim e, bir çalışma alanından bahsetmek istiyorum. Çocuk edebiyatı ile ilgili iki proje gerçekleştirdim. Bunlar çocuklarda üst düzey düşünme becerilerini geliştirmeye yönelik çalışmalar biliyorsunuz. Yani biz yüz kelimeyle düşünen bir insanla bin kelimeyle düşünen bir insanın farkını çocuklara anlatmak zorundayız. Çocuklar iki lafı bir araya getirmek zorundalar. Yani medeni dünyada kendilerini ve varoluşlarını ortaya koymak zorundalar. Ee, bu bizim görevimiz. Bahsettiğim bu çocuk edebiyatı projelerinden ikincisi hala devam ediyor. Aydın'ın tüm e, ilçelerinde, yani on yedi ilçede uygulanan ve ilköğretim öğrencilerini kapsayan bir çocuk edebiyatı yarışması bu. Eğitici eğitmenliği ve koordinatörlük görevlerini üstlendim. Haziran ayında yaklaşık yüz kitap için bir imza günü e, düzenleyeceğiz. Tabii bu çalışmanın bir de öncesi var. E, o da benim çocuk edebiyatıyla ilgili ilk projemdi. Onu dört sene boyunca Söke'de uyguladık. dört binin üzerinde öğrenciye ulaştık ve sekiz yüz altmış beş bandrollü öykü kitabı yayınladık. Çocuk öyküsü yayınladık. Tabii o proje bir yarışma değildi. İlk projeden farkı buydu. Ee, yine hem eğitici eğitmenliği hem koordinatörlük yapmıştım. Bütün bu anlattıklarım arkadaşlar, bu bahsettiğim şeyler hem öğretmenlerdeki mesleki tatmin için hem de öğrencilerdeki okul sevgisini geliştirmek için çok hayati çalışmalar bence. Hatta özellikle ilkokulda en önemli şey çocuğun derslerde başarılı olması değil, okulu ve okumayı sevmesi, akademik bir heves kazanması bence. E bu da takdir edersiniz ki doğru öğretmenlerle olabilecek bir şey. Mark Twain'in e, bu konuda çok güzel bir sözü var. Bunu çok güzel açıklamış. Hiçbir zaman okulumun eğitimimi engellemesine izin vermedim diyor. Benim bütün yapmaya çalıştığım şey arkadaşlar aslında bu sözü uygulamaya geçirmek ve bunu çok büyük bir tutkuyla yapıyorum. Mesela fotoğraf sergilerim, kısa film çalışmalarım, özel eğitim sınıflarıyla müzikal etkinliklerim ve yayınlanmış on kitabım var. Aldığım bir takım ödüller, edindiğim başarılar var. Yani bunlarla ilgili onlarca davetli konuşmaya katıldım. E, basın kuruluşlarından takibi yapılabilecek yüzlerce haber bulabilirsiniz etkinliklerimle ilgili. İşin ilginç tarafı şu, ben bunların hiçbirini hesaplayarak yapmadım arkadaşlar. Yani her birinin başladığı andan bir altı ay öncesine gidersek e, bunların hiçbiri aklımda yoktu. Dolayısıyla bir altı ay sonra ne yapacağım, neler yapacağım en çok ben merak ediyorum ve bu bana gerçekten yaşama sevinci veriyor.